Your smile so bright.
Oley! Kızım bakın makyaj çalışması yapmış. Herkese merhaba. Çok güzel oldum. Bir tabii mola veriyoruz. Yani 3 gündür matkap mı çalıştırdım? Herkese merhaba. Sen de yap merhaba. Merhaba de. Kurban olurum sana. Herkese merhaba. <laughs> Sana da kurban olurum. Bugün Azra'nın ebeveyn banyosundaki bütün oyuncaklarını çıkaracağız. Sağlamlarını ayıracağım. Kırıklarını da atacağım. Bayağı bir oda dolusu, yani ebeveyn banyosu dolusu oyuncak var. Biz hep etrafı dağıttığı için, hep aynı oyuncakları oynamaktan sıkıldığı için oynamadığı oyuncakları kaldırdık. Hatta Kayahan hepsini gitti ebeveyn banyosuna attı. Şu an ebeveyn banyosu çok karışık. Yılbaşı ağacından tutun bütün ıvır zıvır oyuncaklar hepsi orada. Şimdi biz oraya gireceğiz. Bugün orayı toplayacağız. Çocukların odasını temizleyeceğiz. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Tabii Ada izin verirse. Oy kurban olsun anne sana. Hadi bay bay yap. Karma karışık. Çekil Azra. Ben ilk önce buraya boşaltmam lazım. Tamam bekle, vereceğim hepsini. Tamam çık aşkım, ben sana vereceğim tek tek. Ada. Ay gitti. Ay şöyle size yaklaştırmak istiyorum. Böyle içini göstermek istiyorum. Ki görün yani. Karma karışık. Hepsinde oyuncak var. Sadece küçük bir valiz var. Onu da boşaltıp kaldırmayı düşünüyorum. Bakalım şöyle ayarlayayım. Tamam. Anne çık, ayaklarını bir şey değer falan. Tamam vereceğim ben sana da gıdığı.
Been waiting for you, my love. Completely a fool. Been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Dur aşkım çekil. Ben poşet yapacağım. Şu oyuncağı çok seviyorum. Dur arkasını açayım, nereden açılıyor bu? Açamadım. Pili mi bitti acaba? Aa, pili bitti. Çok seviyordum ben bunu. Ne de ötüyordu bu. Vurma abi, etme abi. <laughs> İşte. Ada. Tıkıdık. Ay şundan bahsedeyim. Bu kesin çalışıyordu. Bunu Kaya ben hamileyken almıştı Azra'ya. Yani 3,5 sene olacak. Hatta 4 sene olacak yani hamilelik 9 aysa. Böyle şarkılar neler söylüyor. Bunu da uydurdu. A101'den almıştı o sıra. Şöyle oluyor. Me. Bakayım. Masal da anlatıyor. Bu da kalsın. İyi ki doğdun Azra. Çünkü bunu doğum günü masasında kullanmıştık. Ay bu da hep Azra leke yapmış, boyamış da. Bu da şey, ben Azra doğduktan sonra tabii ses çıkmıyor. Kayınpederim almıştı. Bebişler hep bak boynunu koparmış. Bunu yüzden kaldırıyorum. Bunu oynamayacak. Bunda da ses çıkıyor ama ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Çantasını açıyorsun böyle. Vız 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 vız. Azra ses 1 2 3.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless.
Hadi. Dın dı dı dı. Dans et. Dans et. <laughs> Ancak oldu. Şu ışık niye böyle? Ha, şöyle dursun. Ha, ışık oluyor o zaman. Tamam. Çok oyuncak var. Vallahi vazgeçtim. Hepsini koymayacağım ya. Ayıracağım yine. Şunu tamir edebilirsem şunu oyuncakları koyacağım ama şunu mahvetmiş Azra. Bir tane almam lazım ya. Ben bunu tamir bu çöpe gidecek maalesef. Çöp. Çünkü olmuyor. Fazla.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Ben bunu yapacaktım.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Temizlik vakti. Dur.
Whenever I see you, all I can think is my I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair.
Değil mi? Bittim. Cidden bittim. Arada verelim, telefonumuz çalıyor. <laughs> Çok güzel oldun. Bilekliğini göster. Yine gel benim. Aşkım. Kucağımdayken iş yapamam ama. Yani ayıracaklarımızı da ayırdık. Çöpleri biraz daha ayırdım. Şimdi odaya gidip odayı düzenleyeceğim. Orada şekerimi zaten görürsünüz. Ama bittim ya. Daha ojelerimi sileceğim. Görüyor musunuz ojelerimi? Geçen arkadaşım taşınıyordu. Onun evini temizliğe gittik arkadaşlarla. Ojelerim hepsi çıktı. Ay, temizlemem lazım. Şöyle göstereyim. Of. Bitmiş durumdayım. Aşkım. Şuraya koyalım telefonumuzu. Tamam. Biz emzirmeye gidiyoruz. Emzireceğiz, geleceğiz. Hoppala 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 hoppala. Evet. Dedi. Kısa bir mola veriyoruz. Çünkü emzirme vaktimiz geldi. Kedi.
Kedi. Kedi söylerse sana bebek alacağım. Bu ne? Bu ne? Kedi. Oley! Azra'ya bebek alacağım. Bu neymiş? Neydi? Kedi. Çak. Bu ne? Muz. Söyle de sana oyuncak alacağım. Miyav istiyor musun kedi oyuncak? Alayım mı? Muz ne? Muz. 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 Sarıl. Sarıl. Muz. Tamam dur. Bekle. Nar. Nar. Oley! Kuş. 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 Ağzını aç. Kuş. Kuş, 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 kuş. <laughs> Şuna bakar mısınız? Ay şu matkaptan da bıktım. Boyamış yüzünü Azra. Kızım bakın makyaj çalışması yapmış. Şuna bakar mısınız? Her şeyi ve halımı da boyamış. Bir de ıslak mendil getireceğim. Oo.
Ara veriyorum. Evet, o da bitti. Sadece süpürge açma, yer silme kaldı ama ben size odanın son halini göstereyim. Çünkü benim çocuklar dağıtmaya başladı bile şu an. Şöyle dizdim. Şuralar oyuncaklarını falan dizdim ama yine dağıttılar. Şuralarda güzelce koydum oynayabileceklerini. Yani adının ağzına alacağı hiçbir şey yok yani yutabileceği, Allah korusun, ona çok dikkat ediyorum. Odasının işte peluşunu falan koydum. Oraya oyuncaklarını dizdim. Işığı falan var zaten. Bunları dizdim. Ve matkap yine çalışıyor. Hani sinir oluyorum. Gerçekten sinir oluyorum. Sese ve hayır. Yarım saatte bir yapmasına sinir oluyorum. Ya yarım saatte bir ne çakıyorsun? Anneme söyledim. Annem hani tamam ben de taşındım, ben de duvar deldirdim. Hani hoş görebilirim, asla sıkıntı yok ama 3 gündür. Hadi 3 gündür hoş görebilirim. Yavaş yavaş taşınıyor diyelim. Ama yarım saatte bir ııt bitti. Iıt, yani bu yani yarım saatte bir niye bunu yapıyor onu anlamadım. Annem de bana şey diyor, sigara molası veriyordur. <laughs> Çok mantıklı geldi. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made